Yesin yesin, o da yesin. Herkese bizden günaydın. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Damla suyla kahvaltı ettik. Arka balkona çıkalım istedik. Ben terlik giydirmedim. Şöyle çoraplarını suya girer gibi, ne derler, sudan geçecek gibi koydum. Bu kedi ben bu balkona çıkmadan önce kapıdan bağırdı bana yemek verir misin diye. Pamuk da aşağıda. Pamuğa da birazdan vereyim. Bu izin vermiyor. Şanssız arkadaşlar. Bebekleri oldu. Bebekleriyle birlikte arada geliyor. Pamuğun da oldu ama nereye koyduğu bilmiyorum. Bakalım. Ne güzel böyle yemek istemeleri. Geliyorlar buradan. Şuradan kapıdan bana bağırıyorlar. Gel Pamuk, sana da verelim. Gel kızım. Gel. Gel pis pis pis. Hı. Sen de buradan ye. Hayır. Hayır, sen oradan ye. Sen oradan ye. Sen oradan ye. Sen oradan. Pamuk gel. Gel kızım. Pamuk. Pis, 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 pis. Hayır, sen oradan ye. Sen oradan ye. Kavga etmeyin. Hayır. Hayır. Hadi kızım sen oradan ye anne. Gel Pamuk. Gel kızım. Pis, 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 pis. Heh, gel. Gel aşkım sen. Yemek kavga. Bak orada var annem senin. Senin orada var ama. Hadi sen oradan ye. Hadi. Hadi oradan ye. Sen oradan ye. Damla da sevmeye çalışıyor. Hadi gel Pamuk. Hayır. Gel. Onu da yiyecekmiş, bunu da yiyecekmiş. Gel kızım. Gel aşkım. Gel annem. Gel. Ye. Heh, herkes ayrı ayrı yiyecek. Sen de oradan ye annem. Hadi sen de oradan ye. Paylaşamıyorlar. Heh, ye kızım oradan. Sen de ye. Aferin sana. Evet. Paylaşmayı öğrenin. Ve çiçeklerimi göstereyim arkadaşlar. Küçük bir bahçe şeklinde çiçeklerim çiçek açmaya başladı. Şunlara bakar mısınız? Şu aloe vera'dan şöyle kesip yüzüne sür dedi. Kim sür demişti. Aha bir tane daha geldi arkadaşlar. Buraya böyle koydum mu yemek, bütün kediler geliyor yavaş yavaş. Şey söylemişti.
Ay kimi söylediğini unuttum da yorumlarda yazmıştı yüzüne sür diye. Süreceğim ben de. Afiyet olsun kızlar. Şu kabada suyunu koyuyorum. Şimdi suyunu değiştireceğim. Damla suya da terapi gibi oluyor. Dün yorumlarda yazmışlar hayvanların arasına sokun. Orada iletişime geçsin diye. Elimden geldiğince damla suyu hayvanları tanıştırmaya çalışıyoruz. Daha üstünü başını değiştirmedik. Saçları falan toparlanacak Damla Su'nun. Bugün okul yoktu sabahtan. Öğleden sonra kaynaştırma olacakmış kreşle beraber. Bakalım hep beraber gideceğiz. Damla Su'ya bakın. Damla Su asla eğilen bir çocuk değil arkadaşlar. Dur burayı kapatalım. Sen ye Pamuk. Sen ye kızım. Gel sen de gel. Hadi gel sen de. Gel pis, pis, pis. Kızım. Hah, Damla Su sev. Sev aşkım. Miau miau. Damla Su. Kediler nasıl mama istiyor? Damla Su. Sevmek mi istiyorsun onu? Şimdi mamasını yesin ondan sonra seversin, tamam mı? Kediler nasıl mama istiyor? Mau mau. Öyle arkadaşlar. Ben de bugün neler yapacağım? Ön cam balkonu silmeyi düşünüyorum. Damla Su durursa. Bir de size şu çiçeği de göstereyim. Bu annemden kalan çiçek. Şu kaba da yemek koyuyorum. Eğer içeride kendi yediğimiz yemeklerden olursa. Şuraya bakar mısınız? Bu asma bayağı bir sarıyor. Bahçenin içini görün. Full asma. Hava yine çok değişik, durgun, sıkıcı. Ama havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun. <laughs> Ha gayret Damla Su, ha gayret. Dün apartman toplantısı iyi geçti. Bakalım uzlaşılabilirse herkes tarafından asansör takılacak. Bizim ev 5 katlı. Ben 1. kattayım. 5. katlar çok istiyor asansörü. Allah nasip ederse. Onlar da yaşlı olduğu için asansör yapılacak gibi. Biliyorsunuz apartman kuralı, binmeseniz de etmeseniz de o kurala uyup birebir girmek zorundasınız. Bakalım hayırlısı neyse olsun. Ah, Pamuk doydu. Ha kızım. Bu da Damla Su için bir terapi arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir terapi. <laughs> Heh, doydular. Böyle bırakıyorlar. Şimdi bak öbür pamuğa konulan yemeğin farklı olduğunu düşünerek oraya da gidiyor. Ya da dinlenecek. <laughs> Öyle arkadaşlar, ben ön balkonu toparlamaya, cam balkonu silmeye gideyim. Sonra görüşürüz. Evet, en önemli meseleye geldi arkadaşlar. Cam balkon silmeye. Allah'tan şu cam balkonun şu yarısına kadar duvar tamamen şöyle karşıdakiler gibi bütün olsa daha da işim zor. Benim en fazla bu 15-20 dakikamı anca alıyor. Silmeyince de canım rahat etmiyor. Şöyle, yani çok belli olmuyor ama şöyle göstereyim. Bayağı bir toz. Onda yağmur yağacak mı yağmayacak mı bir hava durumuna da iyice bakayım. Çünkü yağmur yağdı mı silmenizin bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Sadece sildiğinizde kalıyor. Öyle bir hava durumuna bakayım. Silecek olursam görüşelim. Şöyle önden de hava bu şekilde. Parçalı bulutlu gibi, sıcak değil. Orta derece, yani kısa kollu gezecek bir hava değil. Mayıs'ın kaçındayız bugün bilmiyorum da tam olarak pazartesi bugün. Ama hava güzel değil. Çok değil yani. Evet, sahneye ben çıktım en sonunda. <laughs> Cam silmek için malzemelerimiz yeni nesil. Sil at çöpe mendil. İlk tozunu bu şekilde bununla alıyorum. Pisliğini yani. Ondan sonra bir cam sil, bir de mikrofiber bezlerden yeterlidir. Bir tane daha var zaten. Sileyim mi silmeyeyim mi karar veremedim ama sonra dedim sileyim hadi. Arkadaşlar ben geçenlerde size Google AdSense'sız, yani bu pin gelme, para kazanma, onunla alakalı bir video çekeceğimi söylemiştim. Hala şey bekliyorum. Ben de elime bir para almadım. Para yatmaya devam ediyor. Ama şöyle bir şey. Ses şöyle kalsın. Son aşamalar var. Ben eşimin üzerine yaptım kanalı. Bir ad, soyad, normalde görüntüde Damla Su'yla benim. Ama arka plandaki bütün prosedürde eşim sigortalı olduğu için vergiden muaf olması için bu şekilde bir tane şey alınıyor. Onu unuttum ismini. <laughs> İnisiyatif miydi? Öyle bir şey. Ona başvurduk. Onu bekliyoruz. Şimdi aklıma gelmedi. Birazdan gelirse. O geldikten sonra detaylı size anlatmak istiyorum. Yani elime tam anlamıyla parayı böyle net göreyim. Size baştan sona bu iş nasıl yapılır, nelerde yanlış yapılıyor, neler yapabiliriz anlatacağım. Şimdi Damlası e diyor <laughs> yatak odasında. Onu bıraktım kendi haline. Şu anda şey bakıyor. TRT Çocuk. Bazen unutuyorum her şeyi. Şimdi silmeye başlayalım. Silerken hızlandıracağım. Siz de sıkılmayın diye. Dediğim gibi çok malzeme yok. Ekstra zaten bir şey sürmüyorum. Bir de camın kalitesinden kalitesine değişiyor galiba. Benim camlarım güzel. Çabuk siliniyor, leke bırakmıyor. Bazı camlar mesela Ayşe Naz'ın annesinin camını ön balkon kapalı değil de böyle yarıya kadar cam. Ama cam da değil de eskiden şey derlerdi, mika tarzında. O tarzda silinmesi çok zor arkadaşlar. Öyle yani beklediğiniz o paraya açılma olayının alakalı ben de video çekip ben de yaşadığım acemilikleri, ben de hani net çok bir şeyler bilerek yapmadım. Hep böyle acemi şansı mıdır? Sonra sonra videolara baka baka oldu. Bu arada işi cam silmeden önce söyleyeyim. Evveli gün biz yaprağı sardık. Dün pişirdim. Ondan sonra dün Mustafa dayımız gelmişti. Bir tabak o yedi. Bir tabak muhterem yedi. Bugünlük yemeğimiz var. Yani sarmamız var. Ekstra yanına ne yapabilirim? Onu düşüneceğim. Bakalım. Damla suya da tel şehriye çorba yaptım. Bu arada içeride Müge Anlı da devam ediyor. Cam silerken sesini açacağım ama size hızlandıracağım. Dünden bir de her yere bir makine tuttum. Sadece toz alma kaldı. Yetişemedim çünkü apartmanın toplantısına gitmem gerekiyordu. Şimdi toz da alacağım. Yani camdan sonra etrafın bütün her yerin tozunu alacağım arkadaşlar. Lafı uzatmayayım, uzatmayayım dedikçe sizden kopamıyorum. <laughs> Şimdi cam silmeye gidelim.
Arkadaşlar camlar bitti. En fazla 20 dakikamı aldı. Ama tertemiz oldu içeriden dışarıdan. Çok basit bir yöntemle sildiğim şekli gösterdim. Ama şöyle bir şanssızlık var. Kara bulutlar geliyor. Yağmur yağacak gibi. Yağarsa da artık Allah kerim. Ben de tozunu almış oldum. Çünkü üstüne mesela temizlemediğinizde kat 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 katlanıyor pisliği. Bu daha kötü. En güzeli silmek, en mantıklısı. Şimdi bir Nescafe yaptım. Müge Anlı'nın sesini dinliyorum. Zaten bitmek üzere. Bana afiyet olsun. Bakın patik giyiyorum hala. Hava çok hani sıcak değil. Bir de ben çok çabuk etkilenen bir insanım.
Öyle arkadaşlar. Şu yere de şu halı üstünü serdim. İnşallah tadilattan sonra buranın değişikliği, ev değişikliği, ev vlogu gelecek size. Allah gönlüme göre yapmayı nasip eder. Allah kim ne istiyorsa gönlüne göre versin. Yorulmuşum, nefes nefese kalmışım. Kahvemi içeyim. Birazdan bakalım nerede görüşürüz. Okula giderken görüşürüz. Belki kapanış yaparız. Videonun durumuna bakayım kaç dakika sürmüş. Kendinize iyi bakın. Birazdan görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar ben okula geldim. Öğretmenimizin Anneler Günü hediyesi. Teşekkür ederim. Çok güzel bir incelik. Anahtarlık yapmış ya da yaptırmış, bir yerden almış. Şimdi Damlası okulda, okulun yakınında, ben bir parktayım. Bugün kaynaştırma olacakmış. Sınıfları geleceklermiş. Artı işte öğretmenle biraz etkinlik yaparlar. Saat 3.30 gibi alacağım Allah nasip ederse. Ondan eve gitmeyeyim dedim. Hava da güzel. Şöyle lokma dökülüyor. Ayşe Nazlı annesi sporda. Onlar gelebilir. Ben gitmedim spora. Belim ağrıyor 2-3 gündür. Öyle arkadaşlar. Güzel bir günden. Şöyle. Havada güneş olup aldatıyor bence. Ben mesela bu havada kısa kollu gezemiyorum maalesef. Çünkü benim sinüzitim var, alerjim var, soğuk alerjisi. Sıkıntılı anlayacağınız. Ondan en güzeli ince de olsa bir mont giyiyorum. Ondan suyu bahçeye çıkaracaktı. Şuradan bir bakayım bakalım. Çıkarmamış. Öyle arkadaşlar. Bugünkü vlogu bitirelim. Benim oturduğum yeri göstereceğim size. Öyle bitirelim. Şöyle bir ağaç kovuğuna oturdum. Dediğim işte ince ceket şu şekilde giydim. En gölge yer burası. Güneş yakıyor, gölge soğutuyor. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Bana bakıyorlar gelip geçerken bu kız niye kendi kendine konuşuyor diye. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. İyi seyirler şimdiden.